Birinci soruda folklordan yararlanmanın folklor yapmak olduğunu sanıyoruz. Oysa halk sanatları aydına karşın kültür edebiyatına, resmine, müziğine karşın kendiliğinden oluşan bir sanattır. Yasaları, kuralları, yüzlerce yıllık katılıklar, kesinlikler taşırlar. Bununla birlikte güne uyarlanmakta bir esneklikleri de vardır. Bu esnekliği o yüzlerce yıllık katılığı yaşayamayan kişi bulup kavrayamaz. O zaman halk sanatı diye bu katılaşmış kurallara, kalıplara başvurur. Sanırım folklordan yararlanmada bütün sorun onun işleyişine bakmak değil, onun bıraktıklarını gözetmektir. Çünkü her folklor biraz mitoloji niteliği taşır. Bu parçadaki numaralanmış sözcük veya sözlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneği dursun arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda ikinci söz kullanıldığı cümleye buna ek olarak amma ve lakin anlamı katmıştır. İkinci sözcüğe baktığımızda bununla birlikte, yani buna ek olarak amma ve lakin anlamlarına geldiğini görüyoruz. O yüzden B seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Üçüncü sözcük adaptasyon sözcüğünü çağrıştırmaktadır. Evet arkadaşlar, bakın uyarlama adaptasyon ifadesini çağrıştırır. Doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Dördüncü sözcük iz bırakmak, belirgin duruma gelmek anlamında mecazlaşmıştır diyor. Dördüncü sözcüğe baktığımızda katılaşmış ifadesini görüyoruz. Kısaca bir cümleyi okuyalım isterseniz. Şuradan başlayalım. O zaman halk sanatı diye bu katılaşmış kurallara, kalıplara başvurur diyor. Bakın burada kalıp, katılaşmış kurallar, yani kalıplaşmış, belirgin duruma gelmiş, herkes tarafından kabullenen anlamında kullanıldığı için D seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcük bir ulusa, bir dine ait mitlerin, efsanelerin bütünü anlamındadır. Mitoloji arkadaşlar mit, efsane anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat A seçeneğinde yer alan birinci sözcük halk bilgisi anlamında mıdır? Buna bakalım. Arkadaşlar folklor halk bilgisi değil, nedir? Halk bilimidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadenin yanlış kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde irdelemek, köklü, yakından sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır diyor. İrdelemek, incelemek, araştırmak, kavrama, anlama, anlamaklık, algılama, köklü, soylu, soyu sopu belli, iyi tanınan.
Seçeneklere baktığımızda yine A seçeneği dursun arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda köklü bitkileri çok iyi anlatan biyoloji öğretmeni yaptığı irdelemeden sonra öğrencilerin konuyu çok iyi anladığından emin oldu. Şimdi burada bakın köklü bitkiler derken toprağın altında kökü kalan bitkilerden bahsediyorum. Soylu, soyu sopu belli olan anlamında kullanılmamış. İrdeleme, inceleme anlamına gelmiş, bu kullanılmış. Yine dikkat edecek olursanız kavrama kelimesinin kullanılmadığını da görüyoruz. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Çünkü köklü kelimesi de burada verilen anlama uygun olarak kullanılmamıştır. C seçeneğine bakıyoruz. Tanpınar gördüğü, irdelediği konuları kavratmak için kökleşmiş algı ve anlayışlarımızı allak bullak ederek amacına ulaşıyor. İrdelemek, araştırmak. Bu doğru. Burada kavratmak arkadaşlar öğretmek, belletmek anlamında, geliştirmek anlamında kullanılmış. Buradaki yukarıdaki anlama da uygun olarak kullanılmamış. Kökleşmiş kelimesine baktığımızda ise kökleşmiş yani kalıplaşmış anlamında kullanılıyor buradaki ifade. O yüzden bu da yanlıştır. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Resim sanatındaki köklü değişimin habercisi olan Picasso'yu irdelediğimizde geometrik şekillerin büyük öneme sahip olduğunu kavruyoruz. Buradaki kavramak, anlamak anlamında kullanılmış, doğru. İrdelediğimizde, araştırdığımızda bakın burada da araştırmak anlamında kullanılmış. Bu da doğru. Fakat köklü değişim derken derinden yapılan bir incelemeden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Bundan dolayı biz D seçeneğini de demiş oluruz. İnşaat mühendisi işçilere kullanmaları gereken kavramanın özelliklerini anlatırken bir yandan da çizilen plan ve projeleri irdeleyip köklü bir değişiklik yapması gerektiğini fark etti. Arkadaşlar buradaki köklü bakın yine derin anlamına gelmiş. Bunu elemiş oluruz. İrdelemek, incelemek. Şuradaki kavrama da size şöyle ifade edeyim arkadaşlar, bir makineden bahsediyor. Nedir bu makine? Aynı eksen üzerindeki demirleri ya da milleri birbirine bağlayan bir makineden bahsediyor. Bu da yukarıdaki anlama uygun değil. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat A seçeneğine baktığımızda tiyatromuzu enine boyuna irdelemeye, onu bütün özellikleriyle ve tarihiyle tanımaya, kavramaya girişmeden önce köklü bir sanat olarak tiyatronun niteliğini, özelliklerini irdelemek, onu yakından tanımak gerekir. Görmüş olduğunuz gibi irdelemek, incelemek, irdelemek, incelemek, kavramak, anlamak, algılama, köklü bir sanat olarak da derken soyu sopu belli olan soylu anlamında kullanılmış, yani burada soylu bir sanat olarak tiyatronun niteliği şeklinde kullanılmış. Bu üç sözcük de yukarıda verilen anlamlara uygun olarak kullanıldığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru. Bu parçada görmek sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Önce seçeneklere bakıyorum. Anlamak, kavramak, sezmek, yanına gidip konuşmak, göz yardımıyla bir şeyin varlığını algılamak, seçmek, çok değer vermek, sahne olmak, geçirmek. Metne baktığımızda ise komutan Türk iradesinin ne demek olduğunu siz de göreceksiniz diye konuşmasına başladı. Bakın, siz de göreceksiniz, yani siz de anlayacaksınız anlamında kullanılmış. Buradan arkadaşlar bir A seçeneğini çıkarabiliriz. Bunu elemiş olduk. Hemen yan taraftan komutanı göreceğim diye bir ses duydu. Komutanı göreceğim, yanına gidip onunla konuşacağım anlamına gelir burası. Buradan da B seçeneği çıkar. Bunu da elemiş oluruz. Gördüğü kişi 20'li yaşlarda bir neferdi. Bakın, gördüğü, yani göz yardımıyla, göz ucuyla bir şeyin varlığını algılamak, seçmek anlamında kullanılmış. Buradan da biz C seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da eledik. Komutan konuşmasına devam etti. Bu millet çok savaş gördü. Arkadaşlar çok savaş gördü. Yani çok savaşta sahne aldı. Çok savaş başından geçti anlamlarına gelir. Buradan da E seçeneği çıkmış olur. Biz bunu da elemiş oluruz. Devam edelim. Çok kez küllerinden doğdu. Bu savaştan da galip çıkacağız ve bu millet sizi minnetle anımsayacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok değer vermek anlamında görmek kelimesi kullanılmamış. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Ahmet Ümit şiir ve hikayelerinin boşluk bırakmış, polisiye romanın örneklerini de vermektedir. Ahmet Ümit'in Masal Masal içinde polisiye roman yine boşluk bırakmış, yazdığı eserini severek okuduğunu söyleyen Ülkü Tamer, başka masalların da yazıya dökülmesini dilemektedir. Aslında bu ikinci boşluk, yani son boşluktan başlayarak burası doldurulur. Ama biz bu örnekte şunu görüyoruz. Şuradaki D bağlacı bize şunu gösteriyor. Hani şiir ve hikayelerini yazmış ama bunlardan başka polisiye roman da yazmış anlamını veriyor. Bakın buradaki D bağlacı. O yüzden hani bunların dışında bakın bu olabilir. Yanı sıra olabilir. Paralelinde olmaz. Özünde olmaz. Yanında yine olabilir. Bakın o yüzden biz şimdi C seçeneğini ve D seçeneğini elemiş olduk. Diğerlerine bakacak olursak diğer boşluğa. Ahmet Ümit'in Masal Masal içinde polisiye roman akımıyla yazdığı. Arkadaşlar polisiye roman romanın konusudur. Akımı değildir. O yüzden bakın bunu elemiş oluruz. A'da gider. Polisiye roman özentisiyle yazdığı, bu da çok uygun düşmüyor. Bunu da elemiş oluruz. Polisiye roman kurgusuyla yazdığı, yani konusuyla yazdığı, tasarlayarak yazdığı anlamına gelmiş. Bu daha uygun arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneğini de eledikten sonra B seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi gerçek anlamı dışında kullanılmıştır? Bir sözcük gerçek anlamı dışında kullanılıyorsa arkadaşlar çoğunlukla mecaz anlam verir. Parçaya baktığımızda Lale Müldür müziği Ahmet Haşim'den, sentaks kırmayı Oktay Rıfat'tan, sıkı örgüyü, ekonomiyi ve başka bazı şeyleri Ece Ayhan'dan, öfkeyi Nazım Hikmet'ten, mistik sesi Asaf Halet Çelebi'den, lirik sesi Atilla İlhan'dan öğrenir. Öğrenmek, anlamak, kavramak demek burada gerçek anlamda kullanılmış, bunu elemiş oluruz. Lirik ses, lirik coşku, heyecan demek. Görmüş olduğunuz gibi burada da bu anlamda kullanılmış, bunu da elemiş oluruz. Mistik, dini anlamına gelir. Yine aynı anlamda kullanılmış, bunu da elemiş oluruz. Öfke, kızma demek arkadaşlar. Sinirlenmek demek. Burada da bu anlamda kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. Sentaks kırma ise sentaks kelime gruplarının bir araya gelmesiyle oluşan söz dizimine denir. Diğer ifadeyle dil bilimdir arkadaşlar. Yani seslerin kırılması anlamına geldiği için kırmak kelimesi burada görmüş olduğunuz gibi mecaz anlamda kullanılmıştır. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bir sanatçı yazacağı eserlerde yeni sözcükler kullanabilir veya var olan sözcüklere farklı anlamlar yükleyebilir. Sözcüklerin çağrışım gücünden, onların okuyucuda oluşturacağı etkilerden olabildiğince faydalanabilir. Bu durum sanatçıyı daha etkili, daha özgün yapar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili olarak verilen sözcüklerin hangisinde bu parçadaki altı çizili sözlerde belirtilen yönteme başvurulmamıştır diyor. Arkadaşlar sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanma imgedir. İmgenin diğer adı nedir arkadaşlar? Mecazlı söyleşe yer vermektir. Ama bize başvurulmayanı soruyor. Seçeneklere baktığımızda en heyecanlı yere geldiğinde dinleyeni oracıkta koca bir merak dağı gibi bırakıp başka bir hikayeye geçer. Merak dağı diye bir dağ var mı arkadaşlar? Yok. Görmüş olduğunuz gibi merak dağı burada mecaz anlamda kullanılmış. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Efe milleti çeyrek Efe, buçuk Efe ve Efe olmak üzere üçe ayrılır. Ama sen bunlardan değilsin. Sen Efelerin Efesisin diye sık sık ruhunu okşar. Arkadaşlar bir insanın çeyreği olabilir mi? Çeyrek Efe diyerek bakın burada da mecaz anlamda kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla B seçeneği de elemiş oluruz. Bir şey olmuştur. Yağmurlanmıştır içteki yangın. Kuraklık, sular, seller yıkamıştır benliğini. Bakın içteki yangından bahsediyor. Yani insanın içindeki sıkıntılardan bahsetmiş. Burada da mecaz anlamda kullanıldığını görüyoruz. Bu yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz.
Küçüğünden büyüğüne aynalı aynalı temposu tutturan yara, içte çok derinde yaralar açan, yaşama kabuk bağlayan yara. Arkadaşlar içte derinde diyerek, derinde yaralar diyerek arkadaşlar burada da mecaz anlamda kullanıldığı görülmektedir. O yüzden biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat E seçeneğine baktığımızda türkülerdeki, ağıtlardaki edayı taşır şiirine, halk şiirindeki, folklordaki dil tadını yeniden üretir. Ağıtlar arkadaşlar anonim halk edebiyatı nazım şeklidir. Gerçek anlamda kullanılmış, mecaz anlam ifade etmemiş. O yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Adına taşra denen o yollar ve yokluklar diyarında takvimler 1968'i gösterirken bizim bir yanımız dağlardaydı hala. Kara çadırlar halinde rüzgarların ortasında dalgalanır dururdu. Rüzgarlar dediğim, rüzgarlar da rüzgardı hani. Estiler mi hem dedemin tütün kesesini havaya uçurur, hem süt bakraçlarını cumbul cumbul devirir, hem de atlarla birlikte keçi sütlerini alıp dağların öteki ucundaki kayalıkların tepesinden ta Acıgöl'e doğru savurturlardı. Hatta gün gelir üzerinde ot bile biterdi bu rüzgarların. Bitince işte biz çocuklar da koca bir yaz boyunca o otların içinde oynardık. Numaralanmış söz ve sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A seçeneği dursun arkadaşlar. İkinci sözcük doğrusunu söylemek gerekirse kaldı ki üstelik anlamında kullanılmıştır. Bakalım. Rüzgarlar dediğimde rüzgarlar da rüzgardı doğrusunu söylemek gerekirse kaldı ki üstelik daha çok birinci anlamı verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda kullanılmış. B seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Üçüncü sözcük yansımadır. Cumbul cumbul. Bakın bakracın düştükten sonra çıkarmış olduğu bakraç ya da sütün birlikte çıkarmış olduğu ses arkadaşlar. Sesler yansımadır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır. Kayalıkların tepesinden. Evet, gerçek anlamda kullanıldığı görülmektedir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcük bir yeri, bir şeyi alt üst etmek, havaya kaldırma, dağıtmak anlamında kullanılmıştır. Beşinci sözcüğe baktığımızda savurmak kelimesini görüyoruz arkadaşlar. Bu da havaya kaldırmak, alt üst etmek, bir şeyi yukarı doğru savurmak anlamında kullanılmış. Doğrudur. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise birinci sözcük sesleştir demiş. Bakalım hala kelimesini görüyoruz. Arkadaşlar bakın burada iki tane inceltme işareti var. Yani şapkalı A var. Bunun arkadaşlar sesleşi yoktur.
Yani birinci sözcük sesteş değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisinde verilen cümle ayraç içinde verilen sözün anlamını içermemektedir? A seçeneğine baktığımızda mihenk kelimesini görüyoruz. Birinin değerini, ahlakını anlamaya yarayan ölçüt bulmak oldukça zor. Yani zevkler, renkler ve değerlerin tartışması anlamsız. Mihenk kelimesinin anlamı ölçüttür arkadaşlar. Bu yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğinde simge kelimesini görüyoruz. Duyu organlarının dıştan algıladığı bir nesnenin bilince yansıyan benzeri, hayal ve imajlar sembolist şiirin vazgeçemediğidir. Arkadaşlar bakın, hayal ve imajlar simge demektir. O yüzden biz B seçeneğini elemiş oluruz. Asgari müşterek. Tartışmaların verimli olabilmesi, yararlı bir yere varabilmesi ancak uyuşma ile, ortak paydada buluşma ile mümkündür. Asgari müşterek ortak paydada buluşma demektir arkadaşlar. Bundan dolayı ben C seçeneğini demiş olurum. D seçeneğinde ise oldu bitti kelimesi var. Kimseye karışma fırsatı vermeden bu işi aceleye getirip sonuca bağladın. Bu emrivakiden vazgeç artık. Arkadaşlar oldu bitti işi aceleye getirip sonuca bağlamaktır. Bunun da anlamı var. O yüzden biz D seçeneğini denemiş oluruz. E seçeneğine baktığımızda ise bağdaşıklık kelimesini görüyoruz. Bazı sanatçılar resimde, sözde ve davranışta ince, derin anlamlar içeren esprilere başvurur. Kıymetli arkadaşlar, bağdaşıklık dil ögelerinin aralarında oluşturdukları anlam bağıntılarına denir. Ama burada resimde, sözde ve davranışta ince, bakın ince, derin anlamlar içeren esprilere başvurur demiş. Bu bağdaşıklık değil, ne olacak arkadaşlar? Nükte olacak. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yani anlamını vermemiştir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi anlamca ötekilerden uzaktır? Şiirini günlük dilin, konuşma dilinin toprağında üretir. Şiirlerinin söz dokusu, sözcük örgüsü halk dilinden, konuşma dilinden kaynaklanır. Günlük konuşma dili onun söz evrenini besleyen ana damarlardan biridir. Bu damarlardan süzülüp gelen sözcükleri, yöresel ağızları, kalıplaşmış birimleri şiirlerine ağdırırken şiirselliğin öz suyunda yıkar. Yeni anlamlarla, duygu ve çağrışım yükleriyle donatır onları. Başka bir deyişle konuşma diline dayalı yeni bir şiir grameri oluşturur. Bakın arkadaşlar, günlük dil, halk dili, konuşma dili, yöresel ağızlar. Bunların ortak özelliği nedir arkadaşlar?
Sözcükleri gerçek anlamlarıyla kullanmalarıdır. Ama çağrışım ne demiştik hatırlarsanız birinci soruda mecaz demiştik. Yani sözcüklerin mecaz anlamda kullanılması, yani imge. Dolayısıyla arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4 birbirine yakın anlamda ama çağrışım mecaz anlama gelecek şekilde kullanıldığı için doğru cevabımız da bunlardan uzak olduğu için E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 10. soruya. 10. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda divan edebiyatında en çok Mersiye Şehzade Mustafa yazılmıştır. Arkadaşlar Mersiye divan edebiyatında yer alan ağıtlara denir. Yani bir nazım türüdür. Görmüş olduğunuz gibi terim anlamlı bir sözcüğün kullanıldığı görülmektedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise Orhan Veli Kanık'ın şiirlerinde sürrealizm etkileri vardır. Sürrealizm arkadaşlar bir akımdır. Gerçeküstücülüktür. André Breton tarafından geliştirilen Freud'un sistemini benimseyen bir akımdan bahsediyoruz. Bu da edebiyatın içinde yer alan bir terim olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Modern hikayede serim, düğüm ve çözüm bölümleri bulunmaz. Arkadaşlar hikayenin bölümlerinden bahsetmiş. Bunlar da terim anlamda kullanılmıştır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. E seçeneğine baktığımızda ise Adalet Ağaoğlu romanlarında bilinç akışı ve leitmotifi oldukça fazla kullanır. Arkadaşlar bu ikisi de romanda kullanılan anlatım teknikleridir. Dolayısıyla burada da terim anlamlı sözcükler kullanılmıştır. Bu yüzden ben E seçeneğini de elemiş olurum. D seçeneğine baktığımızda ise Orhan Kemal'in eserlerinde taşradan büyük şehre gelen insanların yaşadıkları sorunlar sık sık ele alınır. Arkadaşlar terim anlamlı bir sözcük görünmüyor. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.